Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Allah'tan sonra kimse korkmuyorum.
Korkmaz mısın?
Korkmam.
Emin misin?
Eminim ya.
Arkandan köpek geliyor.
Yok gel kork gelsin ya. Zaten ölüm var.
Cin geliyor.
Gelsin. Dua okuyorum.
Diyorsun.
Evet.
Ne duası okursun?
Ya Ayet-i Kürsi okuyorum.
Diyorsun.
Evet.
Mermiye kafa atar mıyız?
At. Zaten ölüm var.
Diyorsun.
Hangi gün ölüm gelirsen ölmüyorsunuz. Öleceksin.
Babacım.
Mustafa.
Ne yapıyorsun?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Bize mi iş koyuyorsun?
Evet, sana iş koyuyorum. Hayırdır sana?
Hayırsa hayır.
Hayır hayır.
Bir bidonda.
Bana hayır.
Reis.
Buyur başkan.
En çok neden korkarsın sen?
En çok neden korkarım? Babamdan korkarım valla.
Çok mu tırsıyorsun?
He, babamdan çok tırsıyorum. He.
Yapma ya.
Ya en çok tabii ki canım.
Allah diyorsun, Celle Celal.
Allah'tır tabii canım o aynen. O şaşmaz zaten. Geçen sigara içiyordum, onu yakaladıydı da. Ondan bayağı korktuyduk ya.
Conta yaktın mı o zaman?
He?
Conta.
Conta yok ya, yakmadı ya. Bir şey yapmadı ya.
Tamam baba. Eyvallah, görüşürüz.
Hiçbir zaman abi. Ama insanlardan çok korkuyorum abi.
Nasıl korkuyorsun reis?
İnsanlar sıkıntılı abi.
Nasıl sıkıntılı?
Ama en önemli korku ahiret zamanı abi. O zaman korkacağız.
Diyorsun. Ha.
Aynen. Sıkıntı büyük abi.
Evet reis, güzel söyledin, evet.
Aynen.
Bizi bitirdin mi diyelim?
Neyi bitireyim abi ben sizi?